E, artık önce okul sıralarında sinemaya giden sinema heveslisi öğrenci, daha sonraki e, halk evlerindeki amatör sanatçı, sesteki tiyatro sanatçısı Münir Özkul giderek gerçek yerine doğru yaklaşıyor. Bu arada birçok dostlarınız oluyor. Fakat bu dostlarınız içinde bir tanesi var ki ondan hiç ayrılamadınız. O dostunuzun adını hatırlar mısınız?
Hatırlayamadım.
Onun adı alkoldü.
Evet.
O e, hep yanınızda bulundu.
Dost mu düşman mı onun için anlayamadım için.
E, benim notumda şöyle bir şey var.
Tereddüt.
O dostunuz diyorum, bir parantez açmışım ya da dost bildiğiniz alkol diyorum. E, onunla hiç ayrılamadınız. O günlerinizin tanıkları da e, konuğumuz olabilirlerdi. Fakat sizin hatırlamanızı istemediğimiz için biz e, onları da şey yapmak istemedik.
Çok naziksiniz. Teşekkür
Hatırlamadığınız e, bir dönemi biz size hatırlatmak istemedik. Efendim, küçük sahneden sonra şehir tiyatrosuna geçtiniz. E, Vasfi Rıza Zobu beyefendi çağırmıştı sizi ve rollerden rol beğen demişti. Ancak iki sezon kalabildiniz orada. Sonra yaşamınızda ilk kez iş isteyen kişi durumuna e, geldiniz. Ankara'ya gittiniz ve Devlet Tiyatrosu'nun o günkü ve ayrıca bugünkü genel müdürü, ünlü sanatçı Sayın Cüneyt Gökçer'den iş istediniz. O da memnunlukla kabul etti. Bir yıl Ankara'da kaldınız. Sonra İstanbul'a döndünüz ve kendi tiyatronuzu kurdunuz. Bulvar Tiyatrosu.
Evet.
Nedendir bilinmez, olmadı. İki yıl sonra bu kez Münir Özkul Tiyatrosu'nu kur, kurdunuz. Ama galiba patronluk size yaramıyordu. Ee, alkolle dostluğunuz giderek artmaya başladı bu dönemlerde. Ve bir gün kendi isteğinizle, kendi kararınızla ve kendi ayaklarınızla doğum yeriniz Bakırköy'e gittiniz. Ama tüm çocukluk ve gençlik günlerinizin geçtiği mahallenize değil, Bakırköy'deki Akıl ve Ruh Hastalıkları Hastanesi'ne gittiniz. Bu kararı verme cesaretini nereden buldunuz? Çok saygıdeğer bir karardı bu.
Nedense bizim memleketimizde midesi bozulan insan hastaneye gidebilir. Normal karşılanır. Ama kafası bozuldu mu? Kafası bozulmuş derler. Onun hastanesi de var. Oraya gittiniz mi ayıp sayılır. Benim çok fırtınalı geçen hayatımda çok defa kafam bozuldu. İşlerin içinden çıkamayacak hale geldim.
Öyle zamanlarımda da gidip yatıyordum. Benim gibi topluma uyamayan, toplumla çelişkiye düşmüş insanlarla çok rahat ediyordum. O deli denilen insanları e, tartışma götürür, delilik nedir falan, uzun konu. Çok iyi anlaşıyorum ben. Bir de meyhanede toplumla uyum kuramayan insanlarla çok iyi anlaşmışım. Ömrümün bir kısmı oralarda geçmiş. Bir de tabii tiyatroda da böyle insan arkadaşlarımız çoktur. Herkes toplumla bir sürtüşme halindedir. Ömrüm de buralarda geçmiş.